Herkese merhabalar. Umarım hepiniz için her şey çok güzel gidiyordur. Bu hafta da yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bu haftaki videomuzda bir ürün tanıtımı yapacağız sizler için. Ee, Hais markasının on inçlik planya ve kalınlık makinesi ürününü detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ve inceledikten sonra da bu tam olarak ne işe yarar, test kesimlerini yapacağız. Ve bir kereste parçasının nasıl marangozlukta kullanılabilecek, işlenebilecek bir hale bu makineyle getirebileceğimizi sizlerle birlikte bakacağız. Evet, makine bin beş yüz watt gücünde, sekiz bin beş yüz R P M ve kesme genişliği on inç olduğu için iki yüz elli dört milimetre genişliğinde. Aynı şekilde kalınlık kısmı da iki yüz elli dört milimetrelik bir ahşap parçasını işlem görebiliyor. Tablo uzunluğu doksan iki santim, genişliği iki yüz altmış dört. Alt kısımdaki kalınlık kısmı ise maksimum yüz yirmi, düzeltiyorum, on iki santimlik bir ahşap parçanın içinden kalınlıktan geçmesini sağlayacak yüksekliğe sahip. Evet, bu kısım bıçak muhafaza kısmı. Üstündeki mandalı açıp kapayarak sağa sola şeklinde hareket ettirebiliyoruz. Üzerinden işleyeceğimiz parçaya göre genişliğini ona göre ayarlayabiliyoruz. Kalınlık kısmını kullanacağınız zaman planya kısmındaki bu muhafaza kısmını mutlaka tam olarak kapatmanızı tavsiye ediyorum. Ee, yanlışlıkla elinizin veya herhangi bir sakatlanmaya sebep olmaması için bu şekilde kapalı bir vaziyette tutarsanız daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu kol kalınlık kısmının e, aşağı yukarı şeklinde hareket ettirmeye yarıyor ve al içinden ne kadar kalınlıktaki bir e, parçanın geç, geçmesine göre ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde bir açma kapama düğmesi mevcut. Düğmenin dış kısmında koruma kısmı mevcut. Çalıştırmak için mutlaka e, koruma kısmını kaldırıp yeşil düğmeye basarak çalıştırmamız gerekiyor. Ama kapatırken koruma kısmının üstünden doğrudan dokunarak e, kapatabiliyoruz. Bu kol bıçağın derinliğini ayarlamamıza yarıyor. E, bunu sağa sola çevirdiğim zaman üst tabla geriye ve doğru ileri doğru ilerleyerek iki milim derinliğe kadar bir derinlik verebiliyor. Tabla ileriye doğru gittiği zaman e, bıçak daha geride kaldığı için kalınlığı azalmış oluyor.
Bu aletin maksimum iki milimetre kalınlığa kadar kesme kapasitesi mevcut. Bunu da böyle tam olarak kullanılmasını da çok tavsiye etmiyorum size. Yumuşak ağaçlarda iki milimetre kalınlığı rahat şekilde kullanabilirsiniz ama meşe gibi veya daha sert nitelikteki ağaçlarda biraz gürültü patırtı çıkartıyor. Biraz makinenin zorlandığını hissediyorsunuz. Bu parça planyanın yan dayama çiti. İleri, do-, ileri geri şeklinde hareket ettirebiliyoruz. Kullanacağımız şekle göre bu şekilde açısını verebiliyoruz. Bu açı olayını çok fazla kullanacağımızı düşünmüyorum ama, e, bu şekilde de bir fonksiyonu mevcut. Daha çok doksan derece şeklinde, e, kerestenin dik kısımlarının, e, tam olarak kesilmesini sağlamak için kullanıyoruz daha çok. Ancak, e, frezeyle yaptığınız kesimler sonucunda açılı şekilde düzeltmek istediğiniz durumlarda da burada açıyı ayarlayarak, e, kesim yapabilirsiniz. Yanında gelen parçalarda bir itme çubuğu var bu şekilde. Onun dışında planya tablasını, e, bağlamak için demir, e, parçalar mevcut. Ben bunları söktüm, çok gerekli değil. Ekstra yanında, e, makinenin iç kısmında kullanılan bir tane kay-, yedek kayış da mevcut çıkıyor. Bu makinenin toz toplama haznesi ayrıca bir parça olarak geliyor. Kalınlık aldığınız zaman üst kısma monte etmeniz gerekiyor. Planya kullanacağınız zaman da kalınlığın olduğu yere monte etmeniz gerekiyor. Burada çok önemli bir husus var. Bu aleti takmadan makine hiçbir şekilde çalışmıyor. Ben buna şaşırmıştım. Ancak bu şekilde kullanımı çok çok zor. Aşağı ve yukarı tekrar tekrar değiştirmeniz gerekiyor. O yüzden bu şekilde bu parçayı söküp bu jack kısmına sadece bu parçayı taktığınız zaman makine normal şekilde çalışmaya devam ediyor. Yani toz toplama haznesini aşağı yukarı oynatarak bu makineyi kullanamayız. Bu saçma bir özellik eklemiş.
Evet, makinemizi ilk olarak çalıştırdık ve ne kadar ses çıkarttığını, nasıl kesim yaptığını görmüş oldunuz. Çoğu videoda görüyorum sadece e, nasıl bir kesim yaptığını gösteriyorlar, bitiyor. Bu makineden beklentimiz ne kadar düzgün şekilde kesim yaptığını görmemiz gerekiyor. Yani iyi bir planya ve kalınlık makinesi bize bu şekilde bir ham keresteyi tam düzgün bir yüzey ve yüzeyi yan kısmına doksan derecelik bir açıyla düzelterek bize vermesi gerekiyor. Çünkü marangozlukta diğer işlemlere geçebilmek için bu ham şekilde keresteciden aldığınız kereste parçasını işlenebilecek şekle getirmek için bu makineyi, planyayı ve kalınlık makinesini kullanıyoruz. Eğer ahşapla uğraşıyorsanız bu makine mutlaka e, atölyenizde olması gereken bir makine. Ya da başlangıç için bir marangozhanede e, çalışacağınız kereste parçalarını düzeltilmiş şekilde kendi atölyenize getirebilirsiniz. Ancak bu şekilde elinizin altında bir makine olursa hem ham keresteleri bu şekilde işleyebilirsiniz, e, işlenmeye hazır hale getirebilirsiniz. Hem de daha sonra örneğin birer santimlik küçük parçalar keseceksiniz. Bunları bu kalınlıktan geçirerek hepsinin net bir şekilde bir santim olarak hazırlanmasını da sağlayabilirsiniz. Planya ve kalınlık iki, ikisi de ayrı ayrı gerekiyor. Öncelikle planya kısmında bu şekilde düzeltmeyi yaptıktan sonra diğer yüzeyi e, kalınlık makinesinden düzeltilmesini sağlanıyor. Yani bir kerestenin iki yüzeyi olduğunu düşündüğümüzde bir yüzeyini biz kendimiz düzeltiyoruz. Bu şekilde planya kısmından düzeltmiş oluyoruz.
Diğer yüzey ise düzelttiğimiz yüzeye tam paralel olacak şekilde kalınlık makine tarafından geçirerek düzelmesini sağlıyoruz. Cetvelle arada bir boşluk görmediğiniz zaman doğru ve tam düzgün bir şekilde planyalama işlemini yapmışsınız demektir. Ayrıca düz bir yüzeye keresteyi koyduğunuzda biraz önce ne kadar oynuyordu bu masa üzerinde. Şimdi hiç oynamıyor. Tam olarak yüzeyle birleşmiş durumda. Bu işlem yapıldığı zaman doğru bir planyalama işlemi yapmış oluyoruz. Planyalamadan sonra biraz önce dediğim gibi tam paralel olacak şekilde kalınlıktan geçiriyoruz ve iki yüzeyimiz birbirine paralel düz yüzeyler haline getirmiş oluyoruz. Evet, yine aynı masada ne kadar düzgün hale gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiç oynamıyor koyduğumuz parça. Diğer yüzeyi de bu şekilde. Ve cetvelle de kontrol ettiğiniz zaman arkasından bir ışık geçmediği takdirde düzgün, güzel bir yüzeyi elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi ise son nokta, bu düzelttiğimiz yüzeye dik bir şekilde kısa kenarını da düzelteceğiz. Bunun için de yan dayama kısmının tam doğru bir şekilde doksan derece olması gerekiyor. Bunu gönyenizde kontrol edeceksiniz. Hais'in bu makinesinin gönye ile kontrol ettiğimde tam doksan derece olduğunu görüyorum. Parçamızı da kestikten sonra kontrol ettiğimizde doksan derece şeklinde duruyorsa gayet güzel bir şekilde planyalamayı yapmış ol-, olduğumuzu göreceğiz. Bu da makinenin de hassas bir şekilde kesimleri yapabildiğini bize kanıtlamış olacak. Evet, kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi biraz önceki boşluğun kalmadığını ve doksan derece haline geldiğini görebiliyoruz. Sonuç olarak biraz önceki kerestemizi üç, üç parçasını düzeltmiş olduk. üç kenarını düzeltmiş olduk ve şu an bu kereste parçası işlenmeye hazır bir hale gelmiş oldu. Sonuç olarak Hais'in bu planya ve kalınlık makinesini kesinlikle beğendim. Diğer makinelere göre, dev altın makinelerine göre çok, e, ekonomik olarak çok daha uygun fiyatı ve, e, kesim olarak da kesinlikle bir sıkıntı görmedim ve hassas kesimler yapabiliyor. Gördüğünüz gibi doksan derecelik bir kesim yapmış durumda. Umarım hepiniz için keyifli ve eğitici bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda sizlerle tekrar buluşmak dileğiyle herkese iyi günler.